Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkana yeni bir şeyler gelmiş, onları alacağız. Hemencik alalım. Hemencik başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şey çıktı ama. Ya hayır, bu bende olmaz. Bu olmaz. Haksızlık yapıyorsun. Sana 1000 ceza veriyorum. 1000 kere şınav çek. Lütfen böyle deneyelim. Oo. Karakter mi lan? Oy, arkadaşlar karakter. Yuppi. Nasıl yaptım lan ben onu? Oo, şimdi bunu deneyelim. Olmaz. Hayır ya, bitti ama yeni karakter çıkarttık. Ne oluyor? Lan? Sevgililer günü mü, ne alaka? Bir dakika, bana elmas koydum veya para yatırdım falan bir şey deme. Ben para yatırmadım çünkü. Ya bir dur abi ya. Olamaz. Haksızlık var abi. Kırmızı kart. Haksızlık var. Sana da 1000 kere kırmızı kart veriyorum. Ya yeter ya. Ben sinirlendim bak. Yoksa bedava mıydı? Arkadaşlar bedava mıydı yoksa? Neyse boşver. Çok heyecanlanma girmeyin. Bak El Primo'nun var. Bak El Primo zaten max seviye veya başka bir şey mi var? Edgar dur. Aa, Edgar şeydi değil mi? Max seviyedi işte bu. Adamsın dostum. Aa! Arkadaşlar şuna bakın. Hemen yeni karakterimize de bakalım. 75 karakterimiz olmuş. Nasıl bir şey bu? Oo! Tamam, almışken şey yapalım. Arkadaşlar bununla bir tane de maç yapmak istiyorum. Hadi beraber maç atalım da. Hayır. Ben bu kadar size ne günah bıraktım. Da hemencik güç 8 seviye yaptım. Normalde 11-12 seviye yapmam gerekiyordu. Hemencik buraları da açalım. Ne zamandır Brawl Stars'a girmiyorum ve sonunda büyük ödülleri aldık. Ve hemencik maça girelim. Hayır, onunla girmeyecektim. Neyse bir tane bununla maç atalım. Bir tane onunla maç atarız arkadaşlar. Oh büyük. Daha bu nasıl mod? Neyse ben headshot atacağım onlara. Hadi. Headshot atacağım bu sefer.
Bugün şanslı günümdeyim. Her eşya atacaktım. En azından bir kişi öldürdüm. Gene eşya olmuş oldu. Uf, nasıl vurdum ama nasıl vurdum bak bir tane vurdum. Bir tane vuracağım şimdi. Öl. Öl. Hayır yapma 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 yapma. Oh. Ha gülme lan. Şerefsiz. Ya vursana. <laughs> Tamam. Az daha ölüyordu şu an. Oo, yıldız oyuncuyum okey. Oo. 500 kredi.
I was at the academy.
Ne diyorsun abla? Bugün şanslı günümdeyim. Ya bütün elmasını destansı karakter için harcadım. Elimde bir elmas istiyor.
Last time I fired a gun, I was at the
Ya destansı karakter için harcadım. Benim de günahım vardı. Hey dostum. Hile var. Neyse. Hemen maça girelim.
Those Only I can hear you scream.
Evet. Şimdi ilk oynayışımı yapıyorum. İşte bu. Bunu da bir tanesini alt ettik.
I smell suffering, and I like it. Something little marks
Nereye kaçıyor? Zehirle ölürsün değil mi? Ölmemiş. Bunu nasıl öldüreceğiz? Sayı geliyor. Abicim ne yapalım biz? Öl, öl. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Öldü.
Soul Seeker.
Abi bunu nasıl kullanıyorduk lan? Evet, şimdi özel gücümü kullanmak için hazır olun. Evet arkadaşlar, sırası geldi.
I'm the queen of mean.
İşte bu kazandık. Evet arkadaşlar, iki maç yaptık. İki maçı da kazandık. Arkadaşlar, bir tane videomda 200 ay ya ne 200 ya 23.200 TL, TL nerede? Kupa toplayacağız ve bunu da alacağız. Ondan sonraki gün 200 kupa daha toplayacağız. Arkadaşlar, böyle Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.